Hepiniz ayrıca hoş geldiniz. Bu konuşmayı pek sevmez ama buranın sahibi arkadaşlarımızdan Lokman Çiftçi arkadaşımız bir hoş geldiniz demek ister hepinize.
Yeni açtığımız mekanımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Öncelikle ilçe başkanım, Salim Başkanıma teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Belediye Başkanım, İsmet Başkanım, hoş geldiniz. Önceki dönem Hasan Başkanım, hoş geldiniz. İlçe yönetim kurulu üyelerimiz hoş geldiniz. Devamlı siz katılımcılar. Açmış olduğumuz FERHAT Et Izgara'ya hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Bizleri şereflendirdiniz, saygılar sunuyorum.
Allah'tan ki konuşmayı bilmiyorum dedi. Bana mikrofonu bulan vermek dedi ama herkesten iyi konuştu. Benden bile iyi konuştu. Başkanım. Sevgili başkanım, önceki AK Parti Belediye Başkanımız, önceki dönem AK Parti Belediye Başkanımız, gönüllerdeki başkanımız, sevgili Hasan Can Başkanımız da kelam etmek ister herhalde. Buyurun başkanım.
Sayın Başkan, Sayın İlçe Başkanımız, tabii çok fazla konuşmaya da hacet yok. Sayın Başkan burada, o münasebetle mikrofonu verdiler bana ama birkaç cümle söyleyeyim, neticelendireyim. Özellikle halkın temel ihtiyaç maddelerine tağşiş ve hile karıştırmanın çok yoğun bir şekilde gündemde olduğu bir zaman diliminde güvendiğimiz dostlarımızın güvendiğimiz gıdaları üreteceği böyle bir iş yerini açmış olmasından da doğrusu huzur duyuyoruz. İnşallah hem helal kazançla kendi hanelerine hem de helal gıda ile buradan yiyen içen dostlara hayırlı olsun diyoruz. Allah mübarek etsin. Helal kazançları bol olsun ve helal kazançlarında helal yolda harcamayı Rabbim nasip etsin diyorum. Hayırlı olsun.
Sevgili başkanımıza teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Her zaman yanımızda oldu. Her yerimizde daim oldu. Teşekkür ederiz kendilerine. Sevgili AK Parti İlçe Başkanımız Salim Çetinkaya'ya bir de selamlama konuşması istiyorum.
Çok değerli belediye başkanım, kıymetli önceki dönem belediye başkanımız, kıymetli teşkilat mensuplarımız, Esenören mahallemizin kıymetli sakinleri, bugün burada genç girişimciler, genç kardeşlerimiz yan yana gelmişler, güzel bir işletme açmışlar.
Bizim de ilçe yönetiminde beraber siyaset yaptığımız Lokman Çiftçi abimizin yeğenleri. Görüyoruz ki mahalle bugünden sahip çıkmış bu mekana. Bu mekan muvaffak olur diye düşünüyorum ben. Rabbim hayırlı kazançlar versin diyorum. Şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun.
Sevgili ilçe başkanımız Salim Çetinkaya'ya teşekkür ediyorum. Şimdi mikrofonu selamlar konuşması için sevgili İsmet Yıldırım Başkanımıza veriyorum.
Evet, cümleten selamünaleyküm. Hayırlı hafta sonları, çok değerli Esenevler, mahalle sakinleri, kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili yavrularımız, Hazırındaki arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, böyle güzel bir mekanın açılışında bir aradayız. Bu önemli. Ümraniye'mizde maşallah bereket var. Hakikaten 40 bin iş yerinin olduğu Ümraniye'de böyle bir iş yerinin burada işçi çalıştırarak onlara ekmek verecek olan bu kardeşimizi başta tebrik ediyorum. Tamam. Bu bir böyle bir yerde cesaret ister. Ama biliyorsunuz esnaflığın en güzel tarafı güler yüz ve de memnuniyet. Memnuniyeti yaptınız mı, güler yüzü gösterdiniz mi siz burada number one diyorlar ya, bir numara olursunuz inşallah. Ben onu yapacağınıza da inanıyorum. Çünkü hakikaten bu devirde esnaflığı yapmak, işçiyi çalıştırmak ve insanları da burada memnun etmek çok kolay bir iş değil. Çünkü hizmet sektörü. Ben başarılı olacağınıza gönülden efendim destek veriyorum. İnanıyorum, gönülden inanıyorum. İnşallah Halil İbrahim bereketi verir Mevla. Bol kazanç verir. Zekat ve hayır yapacak Cenab-ı Hak para nasip etsin size. Biz de destekçiniziz. Bu kadar güzel insanı bir araya getirip toplamak her kişinin harcı değil. Sevilen insanlar olduğunuz bu açılıştan da belli. Hepinize de çok çok teşekkür ediyorum Ferhat adına. Ferhat'cığım hayırlı olsun.
Sevgili başkanımıza teşekkür ederiz. Şimdi açılış için makaslarımızı getirelim. Makaslar gelsin.
Canlı yayın.
Buradan.
Normal. Gönderdim. Aha. Böyle geçelim biraz abi geriye. Abi siz gelin. Çocuklar bir gelin. Gelin. Tabela da çıksın.
Başkanım makaslar kesmiyor. Makaslar kesmiyor diyelim. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Allah hayırlı kazançlar nasip eylesin. Sevgili Seymen Kıvrak hocamız duamızı yapacaktır.